Yunus Suresinin 74. ayeti kerimesine geldik. Sonra onun arkasından birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik diyor. Birçok peygamberi. Bütün peygamberler kendi toplumlarına gelmişlerdir. Toplum toplum. Bir rivayette 124 bin nebi efendim Allahu Teala onlara peygamber olarak onları vazifeli olarak o insanlara göndermiştir, o kabilelere. Efendim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de alemlere rahmet olarak göndermiştir bütün insanlara. Ne diyor? Sonra onun arkasından birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik. Burada Allahu Teala İbrahim Suresinin 1. ayeti kerimesinde de bak ne diyor şöyle onu size şurada söyleyelim. Aynı ayetler hep birbirini teyit eder. Ayetler hep birbirini teyit eder. Efendim İbrahim Suresi 254. sayfada İbrahim Suresini bakalım. 278, 250, 54. Bak ne diyor? Evet damla. Bu Kur'an Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, yani her şeye galip ve doğru ve layık olan Allah'ın yoluna çıkartmak için ona indirilen bir kitaptır diyor. 4. ayet-i kerimede Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavminin diliyle gönderdik diyor. Yani İbrahim Suresinin 4. ayeti kerimesinde neymiş? Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavimlerinin diliyle gönderdik. Burada ne diyor? Sonra onun arkasından birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik diyor. Birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik diyor. Yani kendi lisanlarıyla gönderdi Allah-u Teala onlara. Evet, ayetler bak ne güzel birbirini teyit edecek. Yanlış sen ayette bu. Doğru. Şimdi burası yanlış değil. Onlar mucizeler getirdiler. Doğru. Fakat onlar daha önce yalanladıkları şeye inanacak değillerdi. İşte haddi aşanların kalplerini biz böyle mühürleriz diyor.
Son kelime yanlış. Ne diyor? Fakat onlar daha önce yalanladıkları şeye inanacak değillerdi. Yani biz biliyoruz onlar ahdini inkarcı olarak verdi. Yani zaten tanımayacak şekilde, Allah-u Teala'yı tanımayacak şekilde verdi. Onu biliyoruz zaten bize. Onu yalanlayanlar diyor, doğruya diyor gelecek değillerdir. İşte haddi aşanlar kalplerini böylece mühürlettirdiler. Mühürledik demiyor Allah-u Teala. Bak mühürleriz diyor. Gerçi Allah mühürler de bu sefer benim kalbimi niye mühürledin? Ben açardım, açtırırdım yahut da şunu yapardım, bunu yapardım diyemeyecek. Niye? Burada mühürlettirdiler. Evet, ben hala seni efendim tanımamam üzere devam ediyorum deyip mühürlettirdi. Bir de kendisi seni tanımadıysan ben senin kalbini mühürlüyorum. Sonra ben belki dönerdim. Hani tövbe kapısı açıktı. İşte Allah-u Teala buna meyil verdirtmiyor. Kelam kesin olacak böyle. Allah-u Teala'ya kimse iftirada bulunamayacak yahut da itirazda bulunamayacak. Kendi iradesiyle insan kendisini mühürlettirdi. Evet.